Trump yönetimi göçmenlik alanında tartışma yaratacak adımlar atmaya devam ediyor. Hükümet geçtiğimiz ay 1798 tarihli Alien Enemies Act adlı eski bir yasaya dayanarak bazı Venezuela kökenli göçmenleri sınır dışı etmeye başladı. Bu yasa savaş zamanlarında düşman olarak görülen kişilerin hızlıca ülkeden gönderilmesinin önünü açıyor. Hamle insan hakları savunucuları ve sivil toplum kuruluşları tarafından tepkiyle karşılandı. Ardından bu uygulama mahkemeye taşındı ve Washington'daki bir federal yargıç 15 Mart'ta verdiği kararla bu yasa kapsamında yapılan sınır dışı uçuşlarının derhal durdurulmasını emretti. Ancak aynı gün hükümet iki uçakla toplamda 100'den fazla göçmeni El Salvador'a gönderdi. Bu göçmenlerden biri hükümet yetkililerinin ifadesiyle idari hata sonucu sınır dışı edildi. Yargıç James Boasberg bu açık emre rağmen uçuşların devam ettirilmesini mahkeme kararının ihlali olarak değerlendiriyor. Bazı hükümet yetkililerin ifadeye çağrılabileceği konuşuluyor. Trump yönetimi ise sözlü emrin bağlayıcılığının olmadığını savunuyor. Ancak ACLU gibi kuruluşlar kararın açıkça çiğnendiği görüşünde. Önümüzdeki günlerde bu durumun daha ciddi bir yasal sürece dönüşmesi bekleniyor. Süreci sizin için yakından izlemeye devam edeceğiz. Takipte kalın.